Hipnoz kelime anlamıyla uyku demek ve eski Yunanca'dan gelen bir e, tanım bu. İlk hipnozu tanımlayan, kullanan Alman fizikçi Mesmer bin sekiz yüzlü yıllarda. Ancak o da böyle e, olaylar, durumlar, insanlar, hayvanlar, bitkiler arasında akan bir manyetizma olarak tanımlıyor. Ve maalesef kendisinin etik dışı kullanımları var. O yüzden onun yaptığı tanımı bir kenara bırakıyoruz. Ancak daha sonra çeşitli uzmanlar ve özellikle Freud psikanalizin ilk başlarında tekrar hipnozu devreye sokuyor ve o bin sekiz yüzlerin sonunda hipnozu daha çok telkin amacıyla kullanıldığını görüyoruz. Bir de sahne şovları için kullanıldığını görüyoruz. Ancak sahnede yapılan şov amaçlı, işte şıklattım, bayıldı, ayıldı, bunların içinde mutlaka ve mutlaka illüzyon öğeleri var. Ve tıbbi amaçlı kullanılan, bizim kullandığımız hipnotik durumlar bambaşka ve bu açıdan da insanlar yanlış yönelmesin ve hipnotik durumun faydasından da kaçınmasın diye çoğu ülkede şu an sahne şovları da yasaklanmış durumda. Tabii ki e, telkin ya da geçmişten bir anıyı ortaya çıkarmak için ne yapıyoruz? Kişiyi rahatlatıyoruz, gevşetiyoruz. Bu noktada bilimsel olarak açıklamamız beyin dalgalarını bir tık daha yavaş çalışır hale getirmeye çalışıyoruz. Beyin frekansını biraz daha yavaş titreşir hale getirmeye çalışıyoruz. Normalde diyelim şu hızla gidip gelen bir beyin dalgası, ki günlük hayatımızda beta dalgası diyoruz buna, gözümüzü kapattığımız andan itibaren biraz daha yavaş gitmeye gelmeye başlıyor. Sizinle konuşurken bile konuşmam biraz daha yavaşlar hale geliyor. Çünkü dışarıdaki uyaranı kapattığım zaman ben kendi içimde beynim farklı bir şekilde organize olmaya başlıyor bir taraftan. Buradan gelen uyaran gitti. O zaman ben ne yapayım? Kulakları açayım, burnumu açayım ki cevap verebilmek için başka yerden girdi alayım. E bu organizasyon sırasında da biraz durup kendini tekrar kalibre ediyor. Biraz daha yavaşlattığım zaman, yani dış uyaranları biraz daha yavaşlatıp beyin frekansını bir tık daha yavaşlattığımda buna da teta dalgası diyoruz. Bu da uyur uyanıklık, uykudan uyandınız ama gözünüzü açamıyorsunuz sabahları ama olan biteni duyuyorsunuz e, e, gibi bir durum olarak sergilenebilir.
Dış uyaranı daha az aldığınız zaman beyninizin içindeki bir taraf, zihniniz için bir tarafta daha keskinleşmeye başlıyor. Sanki e, göz ne yapıyor? Monitör ediyor. E, göz ve uyaranları kapattığım zaman içerideki başka bir algı harekete geçiyor. Ha, şimdi benim uyanık olmam lazım. Çünkü insanın doğasında da kendisini koruma altına almak, kendisini dışarı karşı bir emniyete almak vardır. O yüzden göz yok, diğer duyular yok. Benim algılarımı, antenlerimi başka bir şekilde açmam lazım. İyice yavaşlanan hale de delta diyoruz. O tamamen uyku hali. Orada zaten bildiğimiz kadarıyla söyleneni de duymuyoruz. Ama uyku halinde yapılan çalışmalar da var. Şu an maalesef zihin, anılar, bilinç dışı, bilinçaltı konusunda hala emekleme dönemindeyiz. Telkin çalışmaları var. Uyurken de dinle, işte özellikle sigara bırakma, kilo verme ya da efendim e, davranışları programlama adına yapılan çalışmalar var. Ancak bunlarla ilgili her zaman başvurduğumuz akademik veriler az. Hani kontrollü, bilimsel altyapısı olan çalışmalar az olduğu için bunlara hani evet yüzde yüz var diyemiyoruz. Terapötik olarak kullandığımız zaman ben kişinin farkında olarak bu kapıdan dışarı çıkmasını istediğim için ben ne yapıyorum? Alfa biraz daha gevşetebiliyorsak, G kendisi de gevşeyebiliyorsa teta konumunda bazı şeyleri çalışarak farkında olarak terapi odasından ayrılabiliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Ben kendi pratiğimde deneyimlemedim. Kişiyi gözünü kapattırıp meditasyon yaptırdığımda çok gevşerse uykuya geçebiliyor. O durumda ben terapiye devam etmek istiyorsam uyandırıyorum. Ya da çok e, travmatik bir katarsis yaşamış olabilir ve bunun neticesinde uykuya geçip kendini onarma ya da dinlenme pozisyonuna geçmiş olabilir. O zaman da eğer imkanım el veriyorsa, geçmişte öyle bir iki danışanım oldu. Ben onları, arkasından gelen kimse yoktu. Kapı, odadan çıktım, onların yanında bulunmuyorum. Birkaç dakika, beş on dakika daha uyumalarına izin verdim. Kendi içlerinde organize olsun ve toparlansınlar diye. Ama normalde o çalışma yapılan bir durum değil, uyanama gibi bir, bir durumda zaten kesinlikle yok. Hem evet hem hayır. Bazısı diyor ki ben kesinlikle hipnoz olamam. Bunun için çok şahane bir örneğim var. Şimdi belki dinleyenler de kendi içlerinde yapabilirler ya da eminim akıllarına da gelmiştir. Gözünüzü kapatıp gözünüzün önüne bir yarım limon dilimi getirirseniz ve bu yarım limonu hayalinizde sıkıp limonun üzerinde damlaları gördüğünüzü de hayal edip Bir sonraki aşama, onu yaladığınızı da imgelerseniz, daha ben size anlatırken bunu hissediyorum, tükürük bezlerim çalışmaya başlıyor. Beyin biyolojik olarak tepki veriyor. Bu ne demek? Hipnoz dediğimiz şey artan konsantrasyonda benim dışarıdan gelen bir uyarana, ki yaptığım aslında telkine bir örnek baktığınızda, ben limonu hayal et dediğim zaman beyin biyolojik olarak bir tepki veriyor. Ya da diyelim kişinin ailesinin limon bahçesi var ve o limon bahçesinde çok güzel bir çocukluk geçirdi ve burnunun direği sızlayabiliyor. O geçmiş güzel çocukluk anılarına gidebiliyor. Ya da limonla ilgili travmatik bir anısı var. O noktadan da daha onu üzebilecek, sıkıntı verecek bir anıya gidiyor. Burada konu aslında bilinç, bilinç dışı ve anılar. Beyin anıları nasıl depoluyor ya da giriyoruz bir baktığımızda. E, duygularla, e, bazı anahtarlarla beynin önemli anıları depoladığını biliyoruz. Dolayısıyla o anahtar bulunduğu zaman, o anahtara geldiğimiz zaman e, o konsantrasyon adı üstünde hipnoz olmuş oluyor. Bu açıdan baktığımızda evet, herkes hipnoz olur. Seviyesi ayrıdır, kalması ayrıdır. İçindeki başka kaygılar devreye girdiğinde iki üç dakika sonra gözünü açabilir. Ancak belirli bir seviyede ve derinlikte herkes bu tanımla hipnoz oluyor diyebiliriz. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü hipnotik indük, hipnozun iki ilk aşaması indüksiyon dediğimiz kişiyi gevşetme, rahatlatma ve beyin dalgalarını yavaşlatma hali. Bunu herkes yapabilir. İnternete girin, metinler var. Beden taraması var, gevşetme var, mum alevini canlandırabilirsiniz, kendinizi güzel bir yerde hayal edebilirsiniz gibi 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 bir sürü indüksiyon teknikleri var. Bu noktadan sonra terapi ortamından bahsediyorum. Nasıl çalışılacak, ne yapılacak tamamen terapistin bilgisine ve maharetine kalıyor iş. Biz psikoterapide asla ve asla yorum, önerim, telkin olmamalı gerekiyor diyoruz. Özel bir çalışma yapmıyorsak, dediğim gibi sigara bırakma gibi bir davranış değişikliği yapmamak gibi. Bu noktada anılarla çalışırken, ki anıların da aslında çok e, kamera kaydı gibi net, kesin ve değişmez olmadığını da biliyoruz artık. Anılara eriştikçe anılar değişebiliyor, e, azalabiliyor, biz ekleyebiliyoruz. Bu noktada terapistin Bazen kişisel merakı devreye giriyor. Mesela diyelim kişi çocukluğuyla ilgili bir şeyi anlatıyor. E sonra daha daha ne oldu? Ha gibi. Çünkü orada bir hikayeyi merak ediyoruz, edebiliriz. Ancak bu danışanı esas konudan uzaklaştırır. Orada psikoterapi açısından bakıyorsak bizim çalışma zeminimiz duygular ve ona sıkıntı veren e, hissiyat, ona sıkıntı veren, onu bir noktada takıntıya uğratan ve şimdiki hayatını etkileyen durumlar olmalı. E, mesela çok basitinden kendini çocukluğuna gitti, çocukluğunu hatırlıyor o hipnotik durumda. Aa, e, odada mısın cümlesi bile orada bir telkin olarak, yönlendirme olarak e, alınabilir. Neredesin sorusu. Ya da seçenekli sormak, içeride misin, dışarıda mısın, gündüz mü, gece mi? Olabildiğince alternatifleri sunarak kişinin kendi seçimini yapmasına alan açmaktır. Olabilir. Bu e, hipnotik durumlarla çalışan, çalışmayan da aslında hemen hemen herkesin e, aklının bir köşesinde durması, bulunması gereken bir bilgi. Sahte anı dediğimiz, sahte anı sendromu diye bir şey var. E, bu arada indüksiyonla hipnoz yapmak durumunda da değiliz. Parantez içinde onu belirteyim. Bir yere odaklı baktığımız zaman mesela çok sevdiğimiz bir diziyi seyrediyoruz ya da çok sevdiğimiz bir spor müsabakasını seyrediyoruz. Hani erkekler genellikle futbola meraklı olduğu için onlardan örnek verebiliriz. Sabit bir şekilde izlerken ona söyleyene, söyleneni duymayabilir ya da ha ha der, aa sen bana ne zaman sordun der. Çünkü o kadar odaklı ki gözü açık olsa o da bir hipnotik durumdur aslında. Ya da ritmik yapılan bir iş. Bir ev işi olabilir, bir karalama olabilir. Onların hepsi gözü açıkken de farklı frekanslara girip çıkıp farklı beyin durumlarına, trans durumlarına girip çıkabiliyoruz. Bu noktada bu sahte anı sendromunu normal psikodinamik çalışan bir terapist danışan ilişkisinde de görebiliriz. Ne oluyor? E, kasıtlı bilinçli yapılanları söylemiyorum çünkü oralarda kişilik örüntüsünde bozukluk var. Ama kişi bazen kendisinin sahip olmadığı anıları da kendi sahipmiş gibi anlatabiliyor. Anıları eksik anlatabiliyor ya da süsleyebiliyor.
Bu bilinç dışıyla yapılan bir şey ve özellikle bunu yapılan çalıştırmalar, çalışmalarda özellikle sıfır altı yaş e, cinsel taciz konularında çok görüldüğünü e, yabancı araştırmalarda tespit edilmiş. E, benim okuduğum makalelerde sırf bu konuyu araştıran ve bu konudaki pratikleri toplayan e, alt komisyonlar var. İngiliz Hipnoz Derneği'nin alt çalışma grupları var. Amerikalıların alt çalışma grupları var. E, terapistin kötü niyetli olmasını, orada da bir kişilik bozukluğunun olmasını bir tarafa bırakıyorum. Son derece iyi niyetle de e, ya sen bu burayı hatırlayamıyorsun. E, danışan diyor ki ben hiçbir şey görmüyorum, başım dönüyor, midem bulanıyor diye bir şey anlatıyor. Ha, sen bir şey görmüyorsun, başın dönüyor. Acaba bir travmaya maruz kalmış olabilir misin? Bu bile eğer kişide e, bağımlı kişilik varsa ya da altta keşfetmediğimiz, kendisinin bile bilmediği durumlar varsa, ya işte ben de bunu diyordum, kesin bende var gibisinden e, başlayıp devam eden bir hikayeler silsilesine gidebilir. Şimdi e, dünya çok kalabalık ve alma verme dengesi, e, yardım alma verme dengesi çok karışık ve kimin neyi yapabileceği konusu bütün dünyada çok ciddi bir konu. Kim neye ne kadar yetkilendirilebilir, kimin neye hakkı var, bu çok belirsiz. Bu ülkemizde daha da fazla. Maalesef daha henüz psikologların bir meslek yasası yokken, burada biraz şeye girecek ama lütfen bunu istiyoruz. Meslek yasası yokken e, bunun alt kollarından, alt kırılımlarından bir tanesi olan hipnoz ve hipnoz uygulamaları ile ilgili hiçbir şey yok. Evet, Sağlık Bakanlığı nezdinde bir iki cümle var. Şu an hipnozu e, hekimler ve klinik psikologlar yapabilir diye bir madde var. Bu da açıkçası e, Bilinçli Hipnoz Derneği tarafından koydurulmuş bir madde ve orada hekim olarak da özellikle diş hekimleri kastediliyor. Ne alaka diyebilirsiniz ama dişçiye olan bir korku var ve e, anestezi alerjisi de olabiliyor. Böyle bir durumda bazı diş hekimleri hipnozla diş tedavisi yapılıyor. Ve bu çok ihtiyaç olan bir durum olduğundan ve bu konuda çok meraklı bir iki hekimin önderliğinde e, bu konuda bayağı bir çalışmalar yapıldı. E, eğitimler açıldı, hekimler katıldı. Ancak bir insanın sadece ve sadece tıp fakültesinden diploması var diye, e, çünkü tıp fakülteleri müfredatında insan psikolojisi, e, duygu durumları vesaire ne kadar okutuluyor, o bir soru işareti, çok az. Ancak psikiyatri uzmanlığına giden kişi bu detaylara giriyor. Sadece bir tıp fakültesi mezun olmakla benim kanımca e, hipnoz çalışması yapmak için e, bir mühendisten farkı yok. Çünkü yurt dışında aslında mesela mühendisler de bunu çok iyi yapıyor. Algoritma bilenler, sebep sonuç ilişkisini bilen bütün insanlar, bütün eğitim almış kişiler bunu yapabiliyor. Türkiye'ye dönecek olursak böyle bir yetkilendirme yok ve özellikle şu eğitim furyasında başka başlıklar altında, regresyon başlığı altında özellikle, ki bunu biraz e, daha detaylı başka bir videoda konuşuyoruz. E, neyin ne olduğunun olma, belli olmadığı bir ortamda maalesef hiçbir e, yetkilendirme ve yeterlilik standardımız yok. Bu noktada benim önerim, kimden böyle bir çalışma yapacaklarsa mutlaka ve mutlaka yoğun psikoloji, daha da önemlisi psikoterapi, ki psikoloji eğitimi almak da psikoterapi ve psikolojik danışmanlıkla, e, psikolojik danışmanlık yapmak için yeterli değil. Bu eğitimlerin olduğu tercihan yabancı kurumlardan akredite, çünkü Türkiye'deki akreditasyon mekanizması dediğim gibi sıkıntılı her alanda. Yabancı kurumlardan akredite psikoterapist ve e, uzman psikolog olan kişilerin yaptırdığı uygulamaları tercih etmelerini öneririm. Onu da sosyal medyada görüyoruz. Anı siliyoruz, bilinçaltı temizliği yapıyoruz gibisinden cümleler çok var. E, bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi anı, bellek, hafıza hala yüzde yüz çözümlemediğimiz bir şey. Bilgis, e, büyük bir yapay zeka ya da bilişsel depolama alanı olarak düşünürsek, evet, belki siliyor olmamız lazım. Ancak şu anki bildiğimiz bilgide anıları silemiyoruz. Anılarla ilgili algımızı, duygumuzu ve onlara bakış açımızı değiştiriyoruz. Evet, bir kazayla, travmatik bir durumla hafızasını kaybeden insanlar var. Ama uzun süre sonra bunlar geri geliyor. Hatta ortada olmayan anılar da çıkıyor. Duyuyoruz bazen bir insan komadan uyandı, şu lisanı konuşuyor ya da şunları hatırlıyor diye.
Beynin ve hafızanın tam olarak bilinmedik bir yerinde, e, konumunda ne yüzde yüz siliyoruz diyebilirim, ne silemiyoruz diyemem. Ama şu anki bildiğimiz noktada silemiyoruz ve değiştirebiliyoruz. Algısını, duygusunu değiştirebiliyoruz. Onları bizim üzerimizdeki kuvvetli ve terapiste gittiğimize göre yıkıcı ve zarar verici etkilerini hafifletebiliyoruz ya da onları kaldırabiliyoruz. Sihirbazlar var en başta baktığımızda, yani David Copperfield var, hepimiz biliyoruz. Ya da çocukluğumuzda doğum günlerimize de ya da şimdi de hani sihirbazlar çıkartılıyor, e, şapkadan tavşanlar çıkıyor vesaire. E, bunu insanları kullandıkları zaman işte yarıdan kesiyorlar ya da uyuyup yan yatırıyor vesaire ya da işte, e, işte havla diyor ya da e, bir şeyler yaptırtıyor. Yani manipülasyon üzerine kurulu şovlardan bahsediyoruz aslında. Dediğim gibi e, şimdilerde ben onları televizyonlarda pek görmüyorum. Sihirbazlık başka bir şey. Hipnozun medikal kullanımının aslında gerekli ve kıymetli olduğu ortaya çıkınca illüzyonlar devam etse de hipnoz adı altındaki uygulamalar çoğu yerde yasaklı artık.